Çok güzel değil mi? Evet.
Sıcak da bak.
Şimdi Bougatsa yani Selanik böreği konuşuyoruz.
Kreması. Hı.
Selanik böreği tabii ki mübadele. İlk aklımıza gelen mübadele deyince de acı tatlı birçok hikaye geliyor.
Mübadele, evet. Hüzün, acı. Çok.
Ama galiba bütün bu hüzün bize bu böreği de üretiyor.
Evet. Evet.
Bu kadar lezzetli, içi kremalı, üstü pudra şekerli bir börek buyursunlar efendim.
Evet. Evet. Evet.
Bunun içindeki şey İtalyancadan mı geliyor krema?
İncecik şey, krema aslında irmikle yapılıyor.
Evet.
İrmikle yapıldığı için bence İtalyan
Ama bak işte bu Anadolu'da olmayan bir krema.
yok.
Ama burada da pekmez yok.
Evet. Balkanlarda. Ha, doğru.
Demek ki memleketin Rumeli Anadolu kısmı bir olmalı ki
Evet. Evet. Doğru.
Pekmez nerede var?
Pekmez Anadolu'da var.
Anadolu işidir.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Büyük icattır.
Doğru. Yalnız bu Bizanslardan kalma bir börek. Yani bu Konstantinopolis'te ta Evliya Çelebi 17.
Ha.
yüzyılda anlatıyor. Bugatsa, Pogatsa denilirmiş. Dükkanları varmış.
Pokatsa'da poğaça bokçadan mı geliyor, Pokatsa'dan
Galata'da dükkanları varmış.
Evet, şimdi git
mı?
Ya evet oradan.
Atina'ya, Atina'ya git. Diyor ki Konstantinop lezzetleri ama onlar bu Doğu Roma filan diye yapmıyorlar bunu.
Evet. Lezzeti. Evet.
İstanbul'u özlediği için yapıyor, Anadolu'yu özlediği için
Evet.
Ha öyle
yapıyor.
Evet.
tabii tabii.
Yani bir Doğu Roma özlemiyle filan öyle bir siyasi bir
Yo yo yo. Yo yo.
Yok canım İstanbul, Boli derler buraya, polis zaten fazla uzatmaz.
şey tarafı yok. Evet, evet.
Değil mi?
Romalılar da Urbs derlerdi çünkü dünyada onlardan başka şehir yok.
Romalılar ne? Urbs.
Urbs, Urbis demek. Şehre yani, başka şehir yok ki Roma İmparatorluğu'nda.
Ha, hmm. Doğru.
Bunlar oraya gelmiyor, kendi çevresi.
Antioche var. Gelmiyor. Tamam.
Buradakiler de polis diyorlar, poli.
Ha.
Başka şehir yok ki etrafında.
Sahrap, sen daha önce mahkemelerde steno olarak filan çalıştın mı bir şey olarak?
<laughs>
Yalnız ODTÜ bak ODTÜ'de ben ODTÜ'de okurken ben yukarıya doğru da yazıyorum.
Yani bu nasıl hem sana bakıyor hem oradan yazıyor? Bunun evet bilinmesi lazım.
Orada
Sen ODTÜ'nün kimya bölümü mezunusun.
Kimya bölümünü bitirdim. Ben en iyi not ben alırım.
Ama biz bunu böyle hiç sen de böyle mesela bir hoca televizyona çıkmış gibi
İngilizce kitap okumamak mı?
Çıkmış gibi.
görmüyoruz bunu.
Evet, entelektüel hafife alıyorum.
Hafife alıyorsun kendini. Kendini sen hafife alıyorsun.
Bravo.
Bize öyle sunuyorsun.
Doğru.
Halktan bir insan böyle ortalama bir eğitim görmüş gibi sen oradan yürüsen, bu yemek içmek işlerine girmesen profesör hanım olarak çıkacaktın şeye.
Evet. Öyleyim. Ha. Yürüsem. Profesör, evet. Ama
<laughs>
He?
hocam beni gastronominin profesörü diyor bana zaten.
Tabii.
Öylesin zaten.
Evet.
Ama fazla eğlenceli hale getiriyor.
Doğru.
Oynamalar, zıplamalar falan filan diye bir profesör ağırlığı yok bunda.
Yani niye üzülerek mi yemek yiyecek?
Ama üzülerek mi yemek yiyelim?
Ha?
Ne yapacak? Ağırlık olması için önce Paternoster mi okuyacak?
Neşelenerek yapın. Ay, suratımı mı asacağım?
Ya.
Yani suratı ama böyle neşeli, eğlenceli.
Evet. Evet.
Evet.
Ya.
<laughs>
Peki devam. Buyursunlar.
Şey yani bu ta 17. yüzyılda diyorum ya bunu Evliya Çelebi anlatmış. Pugatsa, Bogatsa dükkanları varmış Galata'da.
Poğaça.
Düşün bu bir Bizans tatlısı.
Poğaça. Bohçadan mı geliyor, bundan mı?
Evet ha bilmiyorum poğaça olabilir.
Olabilir. Bence Pogatsa'dan.
Boğaça.
Bogat olur ama.
Aa, poğaçaya denk geliyor.
Aa, hocam tabii çok dil bildiği için.
Hayır bu evliya estağfurullah. Bu evliya biliyorsun filolojik dahidir.
Ha.
Bence de öyle.
Kulağı müthiş.
Hmm.
Evliya Çelebi'nin.
Arapça, Çorapça, Kafkas lehçelerini ulan nasıl duyup nasıl yazıyor onu?
Hmm.
Çok zeki adammış.
Bir Çerkeslik çok çok. Zeki olmasa o bizim
İyi bir aileden, kültürlü bir
Evet.
Enderun'dan atılmaz.
aileden geliyor.
Paşalar falan.
Ha, çünkü onları sıkıcı buluyormuş Enderunlu hocaları.
Sıkıcı bu
Peki soru. Bu krema kullanılmasa da bu Selanik böreğinde alternatif ne kullanırız?
<coughs> Ha. Yani aslında reçel, marmelat olabilir.
Reçel, marmelades.
Yalnız bunun tuzlusu da var.
Ya da ama ricotta da kullanılabilir ama tuzlusu var.
Bunun tuzlusu var. Peynir, feta peynirini ricotta karıştırır yaparlar. Ispanaklı beşamel sosu peynirli karıştırır yaparlar.
Hmm.
Bunun her çeşit, envai çeşidi var.
Bunlar bunun içine ceviz reçeli bile korlar.
Yunanistan'da Ay ceviz reçeli.
Hmm.
Her şeyi yaparlar.
Ne oldunuz? Siz bir açlık çekmiş gibi konuşuyorsunuz ikiniz böyle bir...
<laughs> Kıtlıktan.
Ha?
Okan ceviz macunu da deriz.
Of.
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 Amanın.
Kıbrıs'takiler çok iyi. Alanya'da mesela Kıbrıs çok iyi yapıyor Okan.
Öf öf.
Ha.
Böyle o çıtır çıtır tadı.
Osmanlı mutfağının nasıl bir etkisi oluyor Selanik böreğinde?
Bence bu devam et. Evet, bunu devam etmişler Osmanlı mutfağında da.
Hmm.
Fakat bu arada Karadeniz'de de Laz böreği var. Bununla çok benzeşiyor.
Hmm.
Bence o Karadeniz'deki Laz böreği, Fransızların milföyü işte.
Laz böreği nasıl?
Laz böreği çok lezzetli.
Hmm.
Ha.
Ben de Laz börekçisiyim.
Hmm.
Öyle mi?
Bir gün size yapayım. Biraz daha kreması kalın bu.
Kelkit'te de yapılıyor mu?
Kelkit'te de yap. <laughs> Ben Kelkitliyim ya, bana Kelkit'te.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı.
Türk mutfağının esası
Laz böreği.
Hmm.
Kelkit'tir.
Gel gel.
Hmm.
Ben çok meraklıyım.
<laughs>
Galata börekitas derler.
Hmm. Hmm.
Yunanlar bizim Laz böreğinin aynısı Galata börekitas diye satılır.
Fakat bu Selanik böreğini biz adada yemedik mi?
Yedik.
Adada yedik ve çok lezzetliydi.
Ve sokaklarda satılan aynı zamanda bir sokak lezzeti.
Ama İstanbul'umuzda bunu bulmak kolay değil.
Yok, yok, yapmıyorlar.
İşte
Yani o satıcılar Galata'da, evet, Serez'e gitmişler Makedonya'da,
bize göçmenler gerekli onun için. Ha?
Ha.
ilk orada kurmuşlar.
Serez ilk kurulan o.
Hmm.
Evet, yani bence bu dükkanların burada da açılması lazım. Bu mübadil tatları göçmende var.
İşte evet, göçmende buluyoruz ama yaygın değil. Aslında bizim ağız tadımıza da çok uygun.
Evet, evet, evet. Çok uygun. Bu irmikli krema ne kadar güzel. Yumurtanın akı ayrıca çırpılıyor, sarısı ayrıca çırpılıyor. Bunun içine güzel bir sütle pişiriliyor. Müthiş. Ben çok seviyorum bu bugatsayı.
Hmm. Peki niye bize mübadeleyle bu kadar gelmiş?
Hmm.
Girit'te mi yok acaba?
Girit'ten geldi. Acayip sebzelerin hepsi oradan.
Girit'te.
Evet, doğru.
Oranın mesela enginarı tıpkı karçofiye benziyor.
Hmm.
Doğru.
İtalyanın, Arap'ın Karşuf karşuf dediğine öyle İzmir'den falan da farklı.
Hmm, hmm, hmm,
Getirmiş onu.
hmm.
Bir sürü otlar. Biz onları bilmezdik.
Hiç bilmiyoruz o otları.
Onlar yapıyordu onu. He.
Giritler bilir.
Onlar böyle adamlar yani çok enteresan. Balığı kullanır, eti kullanır.
Bakliyatı baklı çok iyi bilirler.
Bakliyat işini çok iyi bilir, yağı çok iyi bilir.
Evet.
Girit verimli bir ada. Onun için bunlar iyi öğrenmişler çok yani.
Çok. Çok, çok doğru.
Peki milföyle ne alakası var? Hadi bakalım.
Milföy bin yapraklı hamur.
Evet.
Fransızlar bulmuş ya, bunların özelliği yalnız bir kat açıyorsun, yağlıyorsun.
Milföy'e niye diyorlar, ne diyorlar bakayım.
Bin yapraklı hamur.
Milföy.
Başka ne diyorlar diye.
Milleföy, milföy
Milföy, evet.
Hayır, milföy'ün adı
Ha.
adı ya da heh, işte tamam.
bütün Rusya'da Napolyon. Çünkü öyle gelmiş.
Napolyon.
Evet.
Ha tamam.
Aa.
İran'a da Rusya'dan geldiği için onlar dahi Napolyon derler.
Milföy ne? Ha, milföy.
Bizimkiler doğrudan Fransa'yla temas kurdukları için milföydü adı.
Ha.
Hmm.
Ha.
Napolyon da demiyoruz.
Napolyon.
Niye diyelim yani?
Niye diyelim ki Napolyon?
<laughs>
Hmm.
Okan sen Fransa'ya gidiyorsun ya, orada böyle milföyün arasında kremalı Napolyon tatlısı var işte o onun gibi.
Ben o zaman dikkat etmemiştim.
Ha, ama sen çikolatacısın.
Evet.
Çikolatalı kek bakarsın.
Ama milföyün de iyisine orada zaten böyle pasta.
Aa, kruvasan.
Evet, milföyün iyisi.
Aa,
Peki biz bu kruvasanları da yapmaya başladık. Onlar tabii, onların bir milföy, bu kruvasan kültürleri var.
evet.
Bizde de başladı şimdi bu.
Kültürleri var. Doğru.
Yani mesela bunda da incecik.
Yağlı hamur. Yağlanıyor.
Vallahi böyle
Yani biz böyle böreği yapabiliyorduk, kruvasanı yapamıyorduk.
Tekrar
Niye acaba? Eskiden.
evet eskiden.
kaba buluyorlardır.
Ha, kaba buluyorlar.
Kaba buluyorlardır.
Hmm.
Şimdi ama gittiler Fransa'ya okullara, çocuklar öğrendi geldi. Hani kulineri
Oradan şimdi yapıyorlar artık.
Evet.
evet şimdi gençler iyi yapıyor.
Ama milföy benim çocukluğumdan vardı İstanbul'da.
Var tabii. Tabii doğru.
Vallahi
Kruvasan yoktu. Aslında niye milföyü yapabilenler niye kruvasanı
eski Türkler kruvası.
Ha,
yapamıyorlardı?
Eski Türkler kruvasanı yemezler. İçine bir şey korsan yerler.
Bravo.
bravo.
Yok pekmezdir, yok bilmem nedir
Sandviç gibi. Ha, evet tahin
Evet.
falan öyle yerler.
pekmez türü.
O da yapılmamış.
Biz ama
Çünkü şunu açan adamın milföyü beğenmesi zor olur.
Hmm.
Yani bu hamurda çok zahmet var.
bu çarşaf böreği aslında arası yağlı.
E peki bu neden oluyor? Biz Fransızlardan daha mı zenginiz ki biz düz hamuru yeme?
Biz Fransızlara göre bazı şeylerde tabii iyiyiz. Yani sebzeler,
Hmm.
Hı.
otlar.
Aman bunun içinde bir şey yok diye tercih edilmiyor bizde.
Evet yani hayır, bizim böreklerde mutlaka bir şey var. Bir kere kuyruk yağı kullanıyor yahut tereyağı kullanıyor.
Aha.
İkisinin de çeşnisi ayrı.
Evet, domuz yağı da çok kullanırlar onlar.
Çok enteresan yani.
Hmm.
O da kendisininkini kullanıyor.
Doğru söylüyorsun. Hı.
Yani domuzu da o kadar hepsini ne kadar kullanacak işte
Doğru, doğru,
Evet.
şeyini, spek
Ha.
doğru.
kullanıyor.
Evet.
Ama o memleketin kültüründe bazı şeylerin olmaması normal. Yalnız tabii Fransa, bir şeyi unutma.
Akdeniz ülkelerine göre kuzey iklimi var.
Hmm.
Kuzeylere göre Akdeniz iklimi var.
Ha, ha.
Ama yani o işte her zaman çok iyi bağdaşmıyor. Yani mesela Normandi'de falan yaşarsan ya bu memlekette hiçbir şey yok dersin.
He.
Yani Akdeniz narenciyesi bilmem neyse falan.
Yok, kuru fasulyesi, kazuletleri meşhur onların mesela.
Ha, o da ama şeyden kasulet de çok güzel ama o yapar yani.
Kazuletten. Tabii çok güzel. Bence de kazulet.
Peki çok uzatıyorsunuz. Hadi buyurun lütfen.
Çok.
Evet.
Hadi buyurun.